Merhaba arkadaşlar, AİRDROP Monster kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, MetaRush firmasının e, bir claim'ini tanıtacağım arkadaşlar. sekiz gün bir süresi var daha katılım için. E, bu airdrop sonunda arkadaşlar bir milyon sekiz yüz seksen bin adet Rush token dağıtılacak. E, bu token'ın nasıl dağıtılacağını e, size öncelikle bir göstereyim. Top yirmi beş winners diyor, yani e, en çok referans kasan yirmi beş kişiye e, Tier üçten e, giriş verecek, N F T verecek. Ayrıca üç bin yedi yüz altmış beş tane Rush token verecek arkadaşlar. E, ilk bin kişiye ise üç yüz doksan Rush, geri kalan iki bin random katılımcıya ise üç yüz Rush coin verecek arkadaşlar. Yani toplamda üç bin yirmi beş kişiye bir e, dağıtım olacak. Kazanma şansınız çok yüksek. En kötü ihtimalle üç yüz Rush alma durumunuz var yani. Şimdi hemen e, başlayalım arkadaşlar. Özellikle bu e, meta ile ilgili coinlere ve airdroplara katılımlara e, özen gösterin. Çünkü biliyorsunuz e, meta olayı e, yeni bir olay ve e, meta dünyası çok farklı bir dünya olduğu için yani şu anki altcoin'lerden daha ileri gidebilir, daha değerlenebilir. O yüzden katılmakta fayda var tabii ki de. Başlayalım arkadaşlar. Web siteyi ziyaret etmemizi söylüyor. Web sitesine girdik. Geri geldik. Zaten hem otomatikman okeyliyor burası. Telegram grubunu yönlendiriyor. Zaten ben daha önceden katılmışım herhalde başka bir airdrop'una. Burada sizin Telegram nickinizi istiyor. Tekrardan aynı şekilde buna girmemişim mesela. Geri geliyoruz. Telegram username diyor. Hemen giriş sağlayalım. Confirm dedik. Twitter takip etmemizi söylüyor. Tamam, takip etmişik zaten daha önceden. Retweet yap ve yorum yap diyor arkadaşlar. Bunu e, beğeniyoruz. Retweet yapıyoruz ve arkasına bir şey yazalım. Bunu gönderelim. Şimdi bizden ne istiyor? Gene e, username'i istedi. Şimdi burada diyor ki upvote our coin diyor. Coin'ime diyor oy ver. Hemen bir Coin Sniper'dan oy vermemizi istiyor öncelikle. Şu fazlalıkları kapatalım bu arada. Coin Sniper'a girdik arkadaşlar. Burada e, kendi watch listinizi alabilirsiniz coin'i isterseniz. Size kalmış bir şey. Watch list'i aldım ben her ihtimale karşı. Burada ben robot değil mi olayına giriyoruz. Hemen vote diyoruz burada da oy ver diyoruz. Tamam, oyumuzu verdik arkadaşlar. Bir de e, Watch Guru'dan diyor aynı şekilde e, bir oy ver diyor. Bunda da captcha'yı çözelim. Motosiklet soruyor bize.
Tamam arkadaşlar. Tamam, oy verdik. Bir saat sonra tekrardan oy verebilirsin diyor. Confirm dedik, bunu da geçtik. B S C ağımızdaki B S C adresimizi istiyor arkadaşlar. E, katılım bu kadar arkadaşlar. Bitti şu an. Burada referans linki var tekrardan. Ben bunu e, alta bırakacağım. Videonun altına. Zaten airdrop'u tamamladığınız zaman sayfa sizi otomatikman biraz önce gördüğünüz gibi kendi sitelerinin sayfasına yönlendiriyor. E, katılım çok basit dediğim gibi. E, yorumlara bırakıyorum ben linki. Aklınıza takılan olursa arkadaşlar bana her zaman yorumlardan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Ben e, bir buçuk iki yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Çok şükür de çok iyi bir şekilde hani e, Allah'a şükürler olsun iyi bir şekilde kazanıyorum. Yani bu olaylar e, Türkiye'de çok az arkadaşlar. Türkiye'deki insanlar bu olaylara pek anlamıyor ya da değer vermiyorlar. Ama genelde baktığınız zaman elin Hintlisi, Endonezyalısı, Vietnamlısı bu işlerde çok büyük paralar götürüyorlar. O yüzden siz siz olun, hiçbir şeyi hafife almayın. Katılımlarınızı sağlayın. Ha, bu benim refim olarak söylemiyorum. Benim zaten refe ihtiyacım yok. Benim zaten kendi yan hesaplarım var. Kendi Telegram grubum var. Ben oradan gerekli refleri kendi kendime kasıyorum. Sağlıyorum zaten. O konuda benim bir sıkıntım yok. Sadece dediğim gibi elin Hintlisi, Endonezyalısı, şusu busu kazanacağımı benim kendi kardeşlerim kazansın diyorum. Hepinize başarılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Aklınıza takılan her konuda e, bu konularda yani airdrop konusunda yardımcı olmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Hepinize kolay gelsin.